Yem karmayı falan normalde karma mı yapıyorsunuz, yem karıyorsun?
Yem de karıyorum. Yem karıyorum. Ee, şimdi flushing uyguluyoruz.
Tamam.
Süngerleme yapıyorduk daha önceki senelerde. Bu sene biraz daha hayvan kapasitemiz fazla. Dedik bir hesap çıkardık. Böyle eşim falan söyledi. Yani tohumlamaya vereceğimiz parayı, süngerlemeye vereceğimiz parayı dedik biz bunlara yem alalım. En azından bir boğazından geçsin. Süngerleme yapsan dahi yemlemeden olmuyor. İlla bir yemlemen gerekiyor. Yani ne gerek var? Bir de süngerleme yani yapabilecek şeyimiz olsa olur. Gerek yok. Flushing yapıyoruz şimdi. İşte biraz şeker e, küspesi ıslatılmış, arpa, e, çavdar ve buğday ezmesi, kepek, biraz da buğday samanı. Tamam, bu kadar.
Anladım. Peki şey diyeceğim ben sana.
Ama bunu her zaman yapmıyoruz. İşte iki aydır.
Tamam, evet. Ee, mesela şu da çok güzel bir şey. Yani ne güzel olan e, yeni neslin. Şimdi diyor ki Hanife, yani bana et mi yarar, süt mü yarar? Ben eti mi daha iyi yapabilirim, sütü mü daha iyi yapabilirim? Yani bana kazandıracak olan acaba hangisidir? Yani hani bilinçli çıkmak çok önemli bu şey Hanife. Mesela sen şu an şeyin bilincindesin. Benim hayvanlarım kırma. Evet, benim hayvanlarım kırma ama ben bunu ileride daha düzgün hayvanlarla güzel yollara çıkmak istiyorum. Sana sanki bu şey gibi olmuş. Yaşına daha ufak. Çünkü tek başına sen bunların bütün sorumluluğunu sen yükleniyorsun. Evet, ailen sana yardımcı oluyor ama şimdi baban da diyor ki ben o istedi diye alıyorum. Ya o olmasa ben bu hayvanlara bakacak gücüm yok diyor yani. Adamcağız haklı adam ama yaşlı. Şimdi sen istemezsen bu hayvanlar burada durmasının bir anlamı yok. Çünkü kim bakacak bunlara?
Yani ne yapsın adam? Bir de ihtiyacı yok. Girmiş elli sekiz yaşına, zaten kendisinin bir geliri var. Ne yapsın yani malı?
Aynen öyle. İşte adam senin, adamcağız senin için yapmış.
Gerek yok bu pislikle uğraşmaya. Evet.
Şimdi beni mutlu ediyor. Yani bu işe bilinçli girmek aynı senin gibi. Yani fikir yürütmek çok önemli. Mesela sen kendi mal, kendi cebindeki parayı biliyorsun Hanife. Diyorsun ki yani flaşik mi yapmak önemli yoksa sünger yapmak mı bana maliyetli gelir? Hangisi bana maliyetli gelir? Bir de e, bunun altında çizmek istiyorum. Mesela senin elli tane hayvanın var ama sen elli tane hayvanın bana dediğine göre e, bunların bütün her şeyini sen biliyorsun. Yani not alıyorsun diye biliyorum, değil mi?
Tabii tabii. Hı hı.
Nasıl yapıyorsun bunu? Yani hani e, biz mesela köylerde görüyoruz işte üç beş hayvanı olanlar bunların hepsine böyle isim koymuş. İşte Ayşe böyle yapmış, Fatma böyle yapmış, bizim işte Ali böyle yapmış gibi. Hepsinin isimlerini biliyor. Ama senin gibi mesela bir elli hayvandan başlayan mesela şeyin bilincindesin ya. Benim elli tane hayvanım var. Ne yapayım ben bir sürü yönetimini demiyorsun. Sen kendi kendine, sen kendini böyle bilinçlendirecek şekilde, seni aydınlatacak şekilde bir sürü yönetim yapmışsın. Bundan da bahsetmeni istiyorum. Sen buna neden gerek duydun?
Bu sene, e, bu sene değil, geçtiğimiz sene çok zorluk yaşadık. İşte diyorlar ki ben daha yeni girdim, çapar koyun. Bakıyorum yüzlerine, hepsi çilli, hepsi çapar. Ayırt edemedim önce.
Diyor ki eşim işte çapar koyun yakın doğurabilir, ona biraz bakalak ol. İşte şuna bak bakalım şey oldu mu? Merinos koyun, kıvırcık koyun, şu koyun, bu koyun diyorum. Hiçbirini ben anlamıyorum. Hepsi benim gözümde aynı gibi geliyor ilk zamanlar. Sonra ben tuttum fark edemiyorum diye numaratör aldım. Sipariş ettim, geldi. Dedim bunlara numara basalım. Mustafa ben bilemiyorum, anlayamıyorum ben hepsini. Şu koyun bana desek on dokuz numaralı koyun, ben onu bilirim. Üstünde yazıyor. Desek ki bana kırk dokuz numaralı koyun, onu da bilirim ben. Ama işte çapar koyun, çilli koyun, kuyruğu şöyle boy koyun, kara göz, gözleri kara koyun. Bir sürü kara göz var, bir sürü çilli var koyunların içinde.
Peki siz e, bunu yapmadan önce böyle haberleşiyordunuz değil mi?
Evet, işte.
Yok çapar koyun, çilli koyun, yok kuyruğu öyle koyun değil mi?
Heh, aynen. Evet, işte bu yüzden çok zorlanıyordum ben. Onlar bile, babam biliyor. Eşim biliyor, fark ediyor. Daha önce girmiş, hepsini yüzünden fark ediyor. Diyordum ki bunların hepsini nasıl ayırt edebiliyorsunuz? Bir sene iki sene içinde durunca gerçekten yüz simaları hiçbirinin birbirine benzemiyor. Evet, hiçbirinin benzemiyor. Ama ilk başta fark edemiyorsun onları, öğreniyorsun. Sonra bunlara numara yazdık. Bu sene kırktık, kırktık. Sonra numara bastık eşimle. Şimdi kosu, koçsama zamanı. İşte diyorlar ki görüyorlar. Şu, şu anda da içlerinde bir tane daha koçsak var.
Şimdi lafını bölüyorum. Şimdi dedim ki az önce şey başlamadan önce Hanife dedim işte buradan biraz koyun çıkar falan dediğimde Hanife o da mutlu ki içeride diyor ki koç sayan bir tane hayvanım var falan diyor böyle. Ya Hanife'ye bu bir tane koçlasan, koçlayan bir hayvana mutluluk getirmiş. Ben onu sende gördüm yani.
Tabii tabii. Çünkü emek veriyorsun, besliyorsun, vitaminlerini yapıyorsun, iç dış parazitlerini, haplarını atıyorsun, kırkıyorsun. Ayağı acısa spreyini sıkıyorsun, bir temizliyorsun. Emek veriyorsun sen buna.
Bir de şey söyleyeyim Hanife sana ben. Şimdi biz bir de bayanlar olarak herhalde şey de diyoruz. Ya biz bir anneyiz ya. Bir anaç bir şeyimiz var değil mi?
Tabii tabii. Evet evet kesinlikle.
Yani o kuzu bizim böyle bir yanımızda olacak. Yani kendi çocuğumuz gibi böyle bakmaya meyilliyiz. Çünkü bizim yapımız bu. Yani tamam erkekler de öyle ama biz biraz daha herhalde anneyiz yani değil mi?
Şimdi içeride e, bayağı oldu. Mayıs ayında bir tane koyunum doğuruyordu. Eşim yaklaşıyor, koyun kalkıp gidiyor. Böyle ben yaklaşıyorum çünkü bağırıyor, sesi geliyor, yani acı çekiyor. Farkındayım ben bunun. Ben yaklaşıyorum, dur kızım dur kızım. Yani ıkınıyor ama kuzu biraz iri. Biraz da yardım istiyor. Yani ben yaklaşınca koyun kaçmıyor. O hayvan bile fark ediyor senin nasıl yaklaştığını. Ben zaten hayvanların hiçbirine vuramam. Elimde çomak olur, yere vururum, taşa vururum ben. Hadi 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 hadi. Buralara vururum. Hiçbirine yani çok aşırı derecede artık sabrım taşmadığında, bir yere bir zarara kaçmadıktan sonra bir sopa patlatmış insan değilimdir ben bunlara. Vuramam ki, kıyamam. Köpeğim vardır işte, neden vurmuyorsun, vur, ez, korkut, senden korksun, vuramam ben. Ama bir tek de kendini bana bağlattırır.
Ya bak. Ben başımdan geçen bir olay anlatayım sana. Ee, şimdi biz eşimle birlikte şeylere gideriz. Ee, köylere giderdik eskiden böyle hayvanlara. Ee, bir tane böyle yaşlı bir adamcağız vardı damına girdiğimizde.
Ee, ama biz hep gittiğimizde damda bayan olurdu, tamam mı? Ondan sonra dedik ki biz içeri girdik. Adam dedi ki dur dedi, bir bekleyin dedi. Dedik ki tamam abi bekliyoruz falan. Ondan sonra ah, adam bir geldi, ayağına şalvar giymiş. Ondan sonra bir tane şey örtmüş, eşarp örtmüş. Ama bak gerçekten yaşadık bunu. Biz adamı görünce dedik abi ne oluyor? Hani niye giydin sen bunu? Ya dedi benim hanım dedi düğüne gitti de dedi. Bu dedi hayvan dedi şey benim hanımdan başkasına dedi ellettirmiyor kendini dedi. O yüzden dedi biz böyle dedi hanım olmayınca böyle giyiniyoruz dedi. Şalvarı hanımın orada dedi. Biz ondan sonra dedi hayvana bakıyoruz dedi. Yoksa dedi ellettirmiyor dedi. Yani bu şey gibi de çok önemli. Merhamet herhalde e, insandan insana da, insandan hayvana da, hayvandan insana da geçiyor yani Hanife.
Yani çok ne bileyim böyle diyorlar ki işte Tosun köpeğimin adı. Yaklaşırım, severim. Yani dizime yatar, dişlerini açarım, bakarım, severim. Diyorlar ki senin elini kavrarsa sana nasıl yaklaşıyor? Yani iri köpek bir şey yapar, bir de çok serttir. Bilir böyle şey insana falan geliverir. Yabancıya hiç şey yapmaz, affetmez. Diyor sen nasıl diyorsun seni ısırır. Isırmaz çünkü benim dibimde duruyor. Ben büyüttüm, ben baktım. Banyosunu ben yaptırdım. Sütünü ben koydum, iğnelerini ben yaptım. Hepsini ben yaptım. O bana öyle bir şey yapmaz. Sen de güveniyorsun hayvanına.
Şeyden de e, onu atlamayalım şey Hanife. Şimdi biz böyle şeylerimizi konuşurken şeyin çok önemli olduğundan bahsedelim. Yani senin elli tane hayvanın var ve sen bu elli tane hayvanla sürü yönetimi yapıyorsun.
Evet.
Bunu bize anlat. Yani bu sürü yönetimini dedik ya hani ben hayvanları tanıyamıyorum. O yüzden ben bir numaratör yaptırdım.
Hı hı.
Numaratörden. Şimdi mesela numaratörden hayvanların nelerini takip ediyorsun sen?
Nelerini takip ediyorum? Mesela en fazla şu anda karşılaştığımız koçsama zamanı. Diyorum ki on dokuz numaralı koyun işte yirmi iki Temmuz'da koçsadı. Ben onun doğum tarihine kadar yani düşün ki erken oldu veya geçirtti veya belli etmedi karnını, kası, yilini, sütü falan fark edemedim. Gece doğabilir, merada doğabilir, belki zor doğum olur, ters doğum olur, ben fark edemem ama biliyorum ki ben onun beş ay sürüyor doğumu. İşte bir hafta bir sakıncalı. Kapatırım bunu oraya. Doğacaksa da kontrol ederim. Doğduğunda en azından bir kapalı olur. Çünkü kışın soğuk oluyor doğum zamanları. Kapatırım buraya, en azından kışın karın üstünde doğurmaz, gece karın üstünde doğurmaz, annesi yanında olur. En azından benim gözetimim altında olur. Bunun doğumu geldi, bir iki hafta bir şunu gözleyelim. Ben o gözle bakarım. Ama bilmesem işte ne zaman koçsadığını yazmasam, yazıyorum bir de. Önemli olan bu.
Evet, çok güzel.
İşte on dokuz numaralı koyun, işte çapar koyun kosladı. Ama ne zaman kosladı? Karın kasık var.
Bir de bir tane bir çapar koyunum var yani, değil mi?
Evet, hangisi?
<laughs>
Bilemezsin ki. İşte merinos koyun, çapar koyun kosladı. Ne zaman kosladı? Karın kasık da yok. Bakıyorsun doğacak doğacak. Şey mesela farkında bile değilsin. Tuttu doğdu gece.
Belki soğukta kuzu kaybın bile olabilir. Bir kuzu bir kuzu, yani çok değerli bir kuzu. İşte bu şeyi benim için çok faydalı oluyor. Takip etmem. Mesela hastalığı oluyor. Böyle e, ayağı topal oluyor. <clears throat> Dese ki bana yirmi numaralı koyun, eşim arasa dese işte şu koyun topal. Hangisi topal? Bakarım önce, yani onunla uğraşacağımı yirmi numaralı koyun topallıyor, kapat onu. Direkt bulurum, kapatırım. Zamandan tasarruf, kendine üzüntü değil. Bir sürü içinde o koyunu arayacaksın şimdi. Ee, ağzında yara oluyor veya bir hastalığı, keyifsiz oluyor. Yürümek vitaminsiz falan kalabilir. Yürümek istemez, keyifsiz olur, hasta olur. E bakacaksın hangisi hasta koyun? Dese ki şu koyun hasta, şu numaralı koyun hasta, gidersin bulursun, kapatırsın. Ya veterinere geldiğinde arayıp koşturmazsın, direkt o koyunu bulursun kapattığın yerden. Bizi bu numara çok kolaylaştırdı yani sürü yönetimini e, böyle yapıyorum ben.